Asistanızdan herkese merhabalar. Yemeksepeti Banabi sponsorluğundaki Regista'da bu haftanın maçı olarak Fenerbahçe Helsinki maçını seçtik. Zaten temsilcilerimiz arasında tek galibiyet alan e, takımımız da Fenerbahçe oldu. Ve zaten her hafta bir takıma, daha önceki iki haftada Galatasaray ve Trabzonspor'u değerlendirmiştik.
Yoksa Trabzon-Roma maçı çok daha büyük maçtı.
Evet.
Çok daha incelenmesi gereken bir maçtı ama Trabzonspor değil.
Biraz sıradan da gidiyoruz. Bu maç belki üzerine çok böyle taktik vesaire konuşacağımız bir maç değil ama biraz böyle genel bir Fenerbahçe toparlaması, genel bir Fenerbahçe sezona nasıl giriyor? Onun konuşmasını da yaparız diyoruz. Bugün böyle biraz daha tatlı ağırlıklı Yemeksepeti Banabi'den e, siparişler gelmiş. Öncesinde e, tatlıları görünce biz biraz başladık tabii ki. <laughs> Dayanamadık.
Dayanamadık.
Program sırasında yememek için önceden biraz atıştırıyoruz.
Keyifli oluyor ya Yemeksepeti Banabi'den. Ee, zaman zaman ben maç izlerken, özellikle bir şey, başka bir şey de izlerken, dizi izlerken, bir şey izlerken ekstra bir şey yememek için böyle atıştırmalık bir şeyler alıyorum. Tabii biraz daha sağlıklı seçimler yapabiliyorsun. Benim bir kategorim var biliyorsunuz. E, fit <laughs> kategorisi. Oradan. Ama e, burada da fena değil. Çok keyifli yani çok lezzetli gözüküyorlar. Ama uzak duracağız biraz tabii.
Eyvallah. O zaman <laughs> başlangıçta başladık zaten biraz, bir de sonunda.
Programdan sonra, programdan sonra tabii. Bilmiyorum.
Maçla başlayalım.
Başlayalım maçla.
Fenerbahçe üçlü savunmasını oturttu diyebiliriz. Benim dikkatimi çeken bir detay. Helsinki her ne kadar Finlandiya Ligi takımı zayıf takım da olsa Fenerbahçe hiç pozisyon vermeden maçı bitirdi. Maçı bitirdiği takım daha önceki iki turda dört maçta on gol atmış bir takım. Ne kadar zayıf olursa olsun. Hiç pozisyon verilmeden tamamlanılması bence gayet iyiydi Fenerbahçe adına, olumlu bir nokta.
Oğlum Helsinki'yi ben Alman takımlarına karşı sürekli sürpriz yapan bir takım olarak ve Alman takımları hep Schalke özellikle. Hep burada Helsinki ile karşılaşıp bazen tura veda diyorlar. Oradan da bir oyuncu mutlaka alıyor. Yani zamanında işte Pohjanpalo'yu aldı. Bugün Norwich City'deki santrafor keza Pukki oluyor, şu oluyor, bu oluyor.
Pukki.
Hep bir sürpriz yapan bir takım aslında. Yani Finlandiya Ligi deyip geçmemek gerekir. Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi Fenerbahçe, bir kere Fenerbahçe sahte dokuz oynamaya çalıştı, oynayamadı. üç altı sıfır gibi bir şeye dönüştü iş. Buralarını çok fazla eleştiri olarak şey yapmıyorum. Çünkü zaten başka şansın yok. Santrafor mu var şu anda?
Evet.
Yedek kulübesine
İnanılmaz bir sakatlık silsilesi yaşanıyor yani. Çok da büyük bir şanssızlık da var orada.
şimdi bu bunu konuşmuştuk ama burada çok uzun tutmak istemiyoruz. Vitor Pereira'nın ilk döneminde bu çok tartışıldı. Hatırlar mısınız bilmem Bursaspor Molde zamanları basın toplantısında çok sert soru sordular Vitor Pereira'ya. Yani sürekli topla çalışıyorsunuz, kondisyonunuz yok, hazırlama konusunda yetersizsiniz diye. Çünkü aynı anda Kjaer gitti, Bruno Alves gitti, sol beke gitti, bir sürü oyuncu gitmişti ve bu dönem gibi.
Aynı bu dönem gibi oldu.
Hatta sene sonunda Monaco maçı ilk defa oynandığında gönderilmeden önce Aziz Yıldırım tarafından O dönem yardımcısını gönderdiler Vitor Pereira'nın ve yönetim olarak gidip idman, idmanı ikiye çıkardılar ve idman stilini değiştirdiler. Ve çünkü sakatlıkların büyük bir kısmı bundan oluyor diye.
Hı hı.
Zaten tazminat konusunda da mahkemeye de bu verilmişti. İdman olayı e, şey tartışılan bir konu. Ama o zaman topla çalışan, o zaman topla çalışıp kondisyon yüklemiyordu. Bence şimdiki sakatlıklar daha fazla aşırı yüklenmeden kaynaklı olabilir.
Abi bence geçen ilk dönemindeki Vitor Pereira'nın da fizik kalite olarak bir noksanlığı yoktu. Bana tam tersi şöyle geliyor Vitor Pereira. Yüklüyor, tempolu istiyor, fizik kaliteli bir takım istiyor ve bazı oyuncular da patır patır dökülüyor.
Ama
Mesela İrfan Can dün iki tane şut attı, üçüncüde bacak gitti.
ama şimdi yani üst üste dökülen sayısı da az değil. Bir oyuncu oldu mu?
Tabii ki bir eleştiri noktasıdır ama mesela dünkü takım fizik kalitede bir eksiklik yaşamıyordu bence.
Yani değil. Ama zaten fizik kalite, yani sakatlıklardan dolayı kadronun sorumlusu kim?
Hı hı.
Yani şöyle bir şey var. Burada yedek kulübesini gördük mü? Açalım.
Hı hı.
Bu bir, bu buraya nasıl düştüğüyle ilgili iki tane problem var. Bir, yönetimin Samatta'nın oynamaması, yani ne kadar formsuz, formsuz olursa olsun e, yazdırılamaması, transferlerin e, transferlerin şöyle şuraya bırakıldı transferler.
O yönetimin çok büyük payı var.
Hem Galatasaray hem Fenerbahçe otuz bir Ağustos'ta bitiyor. Ondan sonra büyük takımdan düşen iyi oyuncuları ucuza alacağız diye bekliyorlar ama unuttukları bir şey var. otuz bir Ağustos'ta Avrupa'da transfer bitiyor. iki Eylül'de de sen U E F A listeni veriyorsun.
Hı. Avrupa'da oynatamazsın.
Çok yüksek ihtimal gruba kalırsan Avrupa'da iki günden bitireceksin o transferi.
Evet.
Ama e, stratejiyi anlıyorum ben Fenerbahçe ve Galatasaray'ın. O yedi günü bekliyorlar. Oradaki aradaki farkı bekliyorlar. Şimdi şeye geleceğim. İdmanda da var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü bugünkü bana sakatlıklar yüklenmeden kaynaklanıyor ama geçtiğimiz sezon hatta şey demişti Vitor Pereira, artık o sahanın etrafında koşular moşlar kalmadı. Abartı bir topla idmanı vardı.
Hı hı.
Çok yükleme yapmıyor ve kondisyon yetersiz diye çok tartışılıyordu ve çok fazla sakatlık olmuştu. Hatta şöyle bir cümlesi var. İnşallah bugün idmanda birisi sakatlanmaz. Çünkü her gün bir sakatlık haberi çıkıyordu Fenerbahçe dönem. Ee, şimdi onu bilmediğimiz için bir bilgi olarak verelim.
Ben bir yorum yapayım onda.
Peki.
Anlıyorum ama bir şey söyleyeceğim. Bence e, otuz kişilik kadro falan kuruyor ya takımlar. Geçen senelerde falan da koşamıyor takım, mücadele edemiyor, fizik kalitesi düşük oluyor. O adam sakatlanmasa da bana bir faydası yok. Fizik kaliteleri yükselsin, sakatlansınlar. Geniş kadro kurmanın manası o zaten. Mesela Bayern Münih'te de geçen yıllarda ne, ne büyük sakatlıklar yaşandı ard arda ard arda. Ama geniş kadro kurmak ve yedek oyuncu da hazır olursa rotasyon da olur. Sakatın yerine oynayan da o performansı sağlarsa o zaman mesela şöyle e, o dönem hatırla, Lokomotiv Moskova'yı yenmişlerdi galiba Rus takımını Fenerbahçe iki bin on beş on altı sezonunda.
Her türlü yüklenmekten yanasın ama
Şubat aylarını, Ocak aylarını çok iyi oynadı. Hakem faciası yüzünden Ivan Bebek'teki ha, e, o hakem faciası yüzünden Avrupa'da elendi.
tabii ki tabii ki tabii ki Ivan Bebek yüzünden Avrupa'dan elendim.
Yoksa o takımı düşün, Türkiye Kupası'nda final oynadı. Şampiyonlukta son haftaya kadar gitti ve Avrupa'da da Mart aylarını falan, yani ilkbaharı görecekken hakem faciasına gitti.
Ama şöyle bir şey, o takımda mesela eleştirilen konu fizik yükleme değil. E, fizik yüklemeye inanmıyor. Yani topla olan idmana inanıyor artık. E, yani daha doğrusu Vitor Pereira'nın açıklamalarından hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Hatta şu, şu çok aklımda kaldı benim. Ya stadın kenarında dönmek artık tur attırmak, koşturmak kalmadı artık böyle bir şey.
Evet.
Futbol başka bir şey ve şunu söylemişti, sert çıktı muhabire.
Şöyle bir açıklaması vardı. Ben bu idman yöntemiyle Porto'da şu kadar kupa kazandım. Bu ispatlanmış bir yöntemdir. O yüzden benim bunu yapmamda vazgeçmek için hiçbir sebebim yok demişti.
Çin'de de kazandı.
Haklıydı o zamana kadar. Çünkü kazanıyordu. Başka yerde de kazandı. Çin'de de o kadar iyi yaptı ki hiç unutmuyorum. Premier Lig'de hoca adaylarından birisiydi bir dönem.
Doğru. Doğru.
Yani çok şaşırmıştık. Premier Lig'e hazırlıyordum ben o dönem. Çok fazla.
Everton, Everton'ı galiba.
Evet, Everton'a aday olmuştu. Yani en nihayetinde başka başka yerlerde çok kupa kazandı. Saygı duymak gerekir.
Hı hı.
Ama bu kadar sakatlık da normal değil. Yani Pelkas gidiyor, Valencia'ya gidiyor, işte Serdar Dursun maç içinde gitti.
İrfan gitti, Novak gitti, Serdar gitti.
Hepsi farklı farklı sebeplerden de çok kötü şu duruma düşmesi.
Evet.
Gelelim şeye, Fenerbahçe'ye. Şimdi Ferdi olayın zaten yanlışlığını hoca da kavradı ve buraya Novak'la çıktı, doğru. Sahte dokuz kısmını tartışmıyorum. Zaten başka bir şansı yok. Bu şekilde bir çıkmak zorunda çünkü elinde bir santrafor kalmadı.
Ve Mesut'lara, İrfan'lara göre de oraya oynayabilecek en şey isim Zajc, biraz daha şey hareket beceremedi.
Zay, evet, Zajc ama oynayamadı. üç altı sıfır daha doğru diyebiliriz. O, araya beceremediler desek daha doğru olur. Ben şunu söylemek istiyorum şimdi. Hem maç özelinde konuşayım hem de üçlü savunma özelinde ve üçlü savunmayı anlamak ve Fenerbahçe'nin gelecekte nasıl bir avantajlar silsilesi ya da dezavantajlar, onları biraz kabaca bir özet geçeyim. Şimdi üçlü savunmanın en büyük şeyi hep ne diyoruz? Bol bol kenar ortaları diyorum ya ben. Çünkü kanat beklerini çalıştırabiliyor. Aynı anda iki kanadın gitmesini sağlıyor. Bunu dörtlü savunmada yaptığınız zaman o zaman kanat arkalarını çok güzel kullanır. Burada üç kişi olmaz, iki kişi olur. Ciddi problem olur. Liverpool da çünkü dörtlü savunmasına rağmen her iki bekini çıkarmaya çalışıyor ama bek arkası koşular üçlü savunma karşıladığı gibi olmaz.
Evet.
Size bir pozisyon söyleyeceğim hatta. Bir pas geldi. Novak karşılama çıktı. Bir önceki lig maçından bahsediyorum. Novak karşıladı.
Adana'da.
Evet, Adana Spor maçında. Burada Ferdi arkada kaldı. Ferdi'nin arkasına. Ee, iki Tisserand'la şey bir yan yana bir geldi. Tisserand'ın şurada muhteşem hamlesiyle çıktı. Üç, üç tane savunmacı karşıladığı için iki bekin ileride olması büyük bir avantaj. Yalnız Fenerbahçe e, şey bunu kurguluyor. Vitor Pereira bunu kurguluyor. Nasıl kurguluyor? Üçlü savunmanın en size vereceği avantaj şöyle kurayım. Bakın. Şöyle bir şey yap. Şu iki tane şöyle olsun. Normalde bunlar çıkması gerekir biraz daha. Bunlar da bu şekilde ve beşli bir hücum ve en önemlisi bunları çizgiye bastırmaktır arkadaşlar. Yani bu bek burada çizgiye bakacak, bu da böyle basacak. Hal böyle olduğu zaman iki tane bek çizgiye bastığı zaman istediği şey diagonal atan toplar. Üç stoperde de bu özellik var. Hem Tisserand'da var, çok iyi attı diagonal.
Yeni gelen kimde var?
Hem Kim'de var, hem de şeyde var. Bunları Salah'da var.
Zalai'de var.
Bunları çıkardığınız andan itibaren iki şey yapabilirsiniz. Etkili olması için. Çünkü iki bekin de ileri çıkması ciddi bir avantaj. Hücumda enlik, eniş, genişlik kazanması açısından. Size bunun bir örneğini de vereceğim.
Çünkü rakip bekleri açılıyor ve merkezi kümelenemiyorlar, genişliyorlar.
Evet. <clears throat> Tabii ki ben Kevin De Bruyne'nin böyle bir talk show şeyle Chelsea maçını bir sıfır kazanmışlardı. İngiltere'de böyle bir sunucuyla beraber tahtada Guardiola'nın anlattığını anlatıyordum mesela. Demiş ki Guardiola Kevin De Bruyne'ye, çizgiye basacak beklerin demiş ikisi de. Biz işi merkezden halledeceğiz demiş ki o, o maçta da Chelsea bir sıfır yendiler ve Kevin De Bruyne merkezde inanılmaz bir şutla şey yapmıştı. Çünkü alan genişleyince burada Chelsea'ye karşı o zaman Moses'la Alonso vardı, bunları dışarı çıkarıyor. Savunma gücünü azaltıyor. Alanı büyütüyor oyuncular için ve burada savunması zor bir durum ortaya çıkıyor. Ee, bunun için önemli olan kriter üç savunmacı buradayken her iki bekinde her hücumda istisnasız böyle olması. İki türlü yapabilirsiniz. Bir, diagonal toplar atacak çok oyuncu var. İkincisi çok önemli artı merkezi kullanarak yön değiştirme. Şimdi bunun iyi bir örneği var. Türkiye bir de şöyle bir şey var. Çok programda izledim. Nedense çok şaşırdım. Bunu burada iki dakika açıklayacağım hemen. İtalya üçlü oynamıyor. Bunu Hikmet Hoca söyledi. Başka şeyler de söyledi. Taktikle ilgisi olmayan insanlar da bunu söyledi bu arada. İtalya dört üç üç oynuyor. Kesinlikle kabulüm ama İtalya topa sahip olduğunda başka, topsuz alanda başka oynuyor. Topa sahip olduğunda anında Bonucci buraya, Spinazzola buraya gidiyor. Bonucci, Chiellini, Florenzi bir üçlü, üçlü savunma hücumu ediyor.
Evet, üçlü. Bek geliyor. Doğru. Doğru.
O yüzden burada Spinazzola, Insigne, Barella ve Berardi gibi dört oyuncu bırakıyor. Ve dikkat et, o yüzden de o iki kenara çalışıyor. Bir tarafta e, Berardi çalışırken bir tarafta da Spinazzola var. Ve Türkiye'yi nasıl yendi? İki tane golü size söylüyorum. Birinde Locatelli ile başladı, birinde Spinazzola ile hızlı bir şekilde yön değiştirdi. Beşli savunmada, yani bu bekler çıktığı andan itibaren Fenerbahçe ister diagonal, isterse de hızlı hücumlarda, ani hücumlarda, her hücumda bir atağın sağdan sola geçişini çok hızlı yapmak durumunda. Ciddi bir avantaj. Yapabilseydi eğer. Ama benim gördüğüm problem şu ki, bir Ferdi bu problem.
Sanki top atıcılar iyi de açılanlar çizgilerde bir problem var.
Bekler.
Evet.
Samuel Osayi mesela, hadi Ferdi'yi anladık. Ama Samuel Osayi de, Bright Samuel Osayi bu tamamını oynayamıyor. Çok yerde Fenerbahçe hücuma kalkıyor. Normalde iki bekin de çıkması gerekir ki takım tutamasın, inanılmaz bir avantaj elde etsin. Burada hiç göremiyoruz.
Ben Nazım'dan bir çıkış bekliyordum ama henüz göremedik o çıkışı.
Yani evet, Fenerbahçe dolayısıyla bu sistem oturttuğu andan itibaren oyunun genişliği itibariyle, çok sık yön değiştirmesi itibariyle problem olacak.
Vitor Pereira ile bir çıkış bekliyorum Nazım'dan.
Ben şimdi buradan ben bunun henüz daha gerçekleştirilemediğini, iyi kanat beklerinin olmadığını, sistemin içselleştirilemediğini ama ona doğru bir hazırlık yapıldığını alınan transferlerden de görüyoruz zaten. Sana sormak istediğim soru şu. Dünkü maçta aynı şekilde, bugünkü maçta, şey daha önceki performanslarda santraforsuzluğu anlayabiliyorum. Dünkü maç üzerinde her şeyi anlayabiliyorum. Benim anlayamadığım ve muhtemelen Fenerbahçe'nin anlayamadığı tek bir konu var. Senin elinde Zajc, Mesut, E, dünkü kadroyu sayalım.
İrfan.
İrfan, arkada Sosa, Gustavo Sosa varken normal koşullar altında böyle bir takımı kendi sahanda yüzde seksenle hapsetmiş, hiçbir şey yapamasan da topa sahip olman gerekirken neredeyse yüzde elli üçe kırk yedi gibi bir şey ve hiçbir şekilde oyunun kontrolünü elinden alamıyorsun.
Gustavo Sosa.
Bölüm bölüm ancak.
Evet, ilk yarıda aslında çok topa sahip olduğu maçlar vardı.
Neden? Çünkü bu, bu, bu kadro bunu yapabilir. Santrafor yok, tamam.
Hı hı.
Hatta santrafor olmadığı için çok daha fazla yapması gerekir.
Bence önde top tutamamak net bir problem oldu. Yani gidiyorsun gidiyorsun burada çeviriyorsun ama sonuçta kırılıp dönüyor, kırılıp dönüyor. Yani orada bir de atak devamlılığı sağlayamayan da bir santrforun olmaması. Hatta şöyle de söylenebilir. En kötü santrfor performansı bile santrforsuzluktan daha iyi yani. Samatta mı en kötü? Samatta ile bile oynasan çok daha iyi oynarsın.
Neden ama?
Çünkü Miha Zajc'in o sahte dokuzu oynama konusunda çok eksik kaldı. Zajc hatta şunu yaptı mesela, sahte dokuzun yapması gereken topa çok fazla dokunmamak, az topla buluşmak, onun yerine sürekli boş alanlara gezmek, sürekli half space'lere çıkmak ve işte topla buluşmasan bile stoperleri gezdireceksin ve arkandakiler rahatlayacak falan. Onun yerine Zajc e, tabii oyun kuruculuğundan da bir alışkanlık olarak sürekli gerilere gelip top almak istedi. Sürekli topa oynadı. Sürekli topu almak isteyince orada boşaldı ve e, şey savunmasını, e, Helsinki savunmasını hiç zorlayamadı.
Ve onu hiç oynayamadı. Evet ama mesela şunu söylüyorum yani yine de bu topa sahip olma şeyini çok... Çünkü mesela örnek vereyim, üçlü savunma oynayıp da bu tarz sahte dokuz oynayan bir örnek vereyim. Leipzig mesela. üç tane forvet oynatıyor. Zaten Fenerbahçe'nin başlı problemi e, bu tarz sahte dokuz oynattığı zaman kenar oyuncularının çok golcü olması. Ne İrfan golcü o kadar ne de Mesut o kadar golcü.
Ne Mesut.
Mesela sahte dokuz oynatıyor şey Nagelsmann Leipzig'te. En ileri üçlü söylüyorum. Nkunku, Dani Olmo, Forsberg. Forsberg on numara, Dani Olmo on numara, Nkunku kenar forvet, hatta merkezde bile oynamışlığı var. üç tane forvet.
Paulsen oldu.
Ama üçü de golcüdür. Bak üçü de asli şey. Belki Nkunku zaten direkt forvet diyebileceğiniz bir oyuncu. Dani Olmo aynı şekilde on numara ama çok tehlikeli. Burada şimdi Fenerbahçe'de Zajc golcü değil. Mesut hayatında en iyi, en az iyi yaptığı şey varsa gol atmak.
Evet, maalesef.
Yani sayısı çok azdır. Asisti dünya seviyesindedir.
Evet.
Oyun görüşü, vizyon ama gol atma. Şimdi İrfan'da bence bir fikrim daha var benim İrfan'la ilgili bu arada. Fenerbahçe bir sekiz numara arıyor ya.
Hı hı.
Abdullah Avcı, ben İrfan Can Kahveci'yi çok eskiden beri takip ediyorum. Gençler Birliği'ndeyken on numaradaydı. Bugünkü gibi çok kaliteli şeydi. Ama Abdullah Avcı'nın bir projesiydi. Bu Emre Belözoğlu'nun arkasına yerleştirmek üzere eskiden on numara olan teknik becerisi yüksek, teknik kapasitesi yüksek bir oyuncuyu merkeze almaktı ve inanılmaz da iyi iş yaptı merkezde. Neden bugün hiç merkeze düşünmüyor?
Şampiyonlukta da rol oynadı değil mi?
Bir, evet bir kenar forveti olarak düşünülüyor mesela.
Biz şimdi seninle
Çok iyi oynadı çünkü gördüm. Yani Abdullah Avcı'nın sisteminde gayet iyi merkez performansı vardı.
valla seninle İrfan Can hakkında biraz farklı düşünüyoruz. Sen İrfan Can'ı çok beğenen birisin. Ben de çok bence Fenerbahçe kadrosundaki en yetenekli oyuncu olmasına rağmen topsuz oyunda oldukça etkisiz olduğunu, takım savunmasına yardım etmediğini düşünüyorum.
Bence orada şampiyonlukta da rol oynadı. Aynı şekilde böyle şampiyon oldu sekiz numara oynayarak. Bence oradaki faktör Abdullah Avcı'nın oyununda çok fazla topa sahip olma ve çok daha düşük tempolu gitgellere izin vermeyen. Ama bu oyunda Vitor Pereira'nın oyununda çok daha fazla tempo var. Git gel var ve İrfan Can git gele döndüğünde, tempoya döndüğünde takım savunmasında seni çok noksan bırakabiliyor merkezde. Bir de mesela arkasının Mahmut gibi, Mehmet Topal gibi iki tane net altıyla falan doldurduğu maçlar vardı.
Ama mesela şunu söyleyeyim. Okan Buruk döneminde üç on numara oynadığı Leipzig maçını hatırlıyorum. Yani Berkay Özcan vardı. Diğer on numara kimdi? Şey vardı.
Alex için.
Aleksic vardı mesela. Ve inanılmaz da iyi oynadı. Üstelik en büyük avantajı da üç tane on numaraya savunma yaptıraktan müthiş iş çıkarması. Şimdi bugünkü Fenerbahçe orta üçlüsünde Gustavo var, Sosa var ya.
Hı hı.
Bunların hepsinin savunması daha iyi. Başakşehir'de onlar da yoktu. Yeri ve zamanı geldiğinde. Hatta biz çok o maçın üzerine ben yazı yazdığım için biliyorum gazeteye, detaylı incelediğim için. Merkezde üç on numara kullandı Okan Buruk. Ben İrfan Can'ın çok iyi bir merkez sekiz numara. Ama tek başına asla olamaz. İrfan Can tarzı iki tane daha oyuncu olursa bu oyuncunun sanki daha fazla da gol atacağını düşünüyorum. Burada kalıp da e, markajda kalıp da sürekli olarak şey olacağına.
Öne açık olduğu için şut. Dün Fenerbahçe'nin iyi yapamadığı şeylerden bir tanesi de şut dedin ya. Ee, bu takımı forvetinde yokken nasıl açarsın? Ya duran toptan gol atacaksın ya da uzaktan şut atacaksın. İrfan şut atar, Gustavo atar, Sosa atar. Hiç atmadılar.
Ama Gustavo biraz gereksiz atmadı mı?
Muhammed kardeşim geldi. <laughs> Muhammed geldi, alın size uzaktan şut dedi yani.
Yani Muhammed, Muhammed, Muhammed bu şeyin tatlısı. En sona bunu konuşalım hatta istersen.
Evet.
Çünkü özel bir konuşmayı, özel bir bölümü anlatıyor. Birincisi, şuradan biliyorum Muhammed Gümüşkaya çok e, Vitor Pereira'ya Arda Güler'in performansı zorunluluktan içeri girmesi.
Evet.
Ama Muhammed Gümüşkaya birisi Giresunspor olmak üzere arkadaşlar. Net bir bilgi olarak biliyorum. sekiz takım istedi. Israrla ve inatla Vitor Pereira ben bu çocuk istiyorum dedi.
Güzel.
Dolayısıyla e, Muhammed Gümüşkaya öyle bugün şartlardan dolayı değil. Mesut'un yerine bilinçli olarak girmiş ve bu konuda Vitor Pereira bir alkışı hak ediyor. Çünkü zaman zaman yerliler ve yabancılar arasında bakış açısı açısından problem yarattığı düşünülen oyunculara karşı da verilmiş iyi bir cevap olarak görülüyor Muhammed Gümüşkaya'nın, e, Vitor Pereira'nın Muhammed Gümüşkaya sempatisi.
Hı hı.
Çünkü baktı ki bir yetki ki Arda Güler tabii ki çok daha büyük yetenek belki ama iki bin beş doğumlu, daha on altı yaşında.
Hı hı. Tabii tabii daha zaman.
Onun daha bir iki yıl belki sonradan girip önemli maçlar olabilir ama Muhammed Gümüşkaya'nın oyuna girmesi, Vitor Pereira'nın ona yaklaşımı çok önemli. Bir de dün T V U'yu da tebrik ederim. Eski teknik direktörünü konuşturdular, orada izledim. Eskiden kenarda oynuyormuş. İlk, ilk yarı çok kötü bir performanstı. İkinci yarı diyor konuştuk onunla, merkeze aldık diyor. Ve en önemli şey diyor hoca, Muhammed Gümüşkaya'nın önündeki hedefleri çoktan belirlenmiş. Yurt dışı ileride oynamayı düşünüyor ama önce bu lige giderim diyor. Önce hangi lige gideceğini, nasıl olacağını, her şey kafasında şey. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Şimdi gelelim gole. Bak ben dikkatimi çekti. Şimdi Oyuna girdi. Topu aldığı andan itibaren ilk ayağını driplinge vurduğu zaman şutu düşünüyor zaten. Bak hiç başka bir şey düşünmedi burada. Şut çekmek için o driplingi yaptı. Ve o mesafe çok uzak bir mesafe. Bu kendine olan güvenin üst seviyesi. Yani şurada topu aldı. Şut mesafesi oluşsun diye direkt. Çünkü hiç sağına soluna bakmıyor. Ve o kadar güzel yani hiç şans mans değil. İçin içerisinde bak.
Çok iyi bir falso var.
Çok iyi bir falso var. Bilinçli bir vuruş var. Bir tamamen çarpıp girme yok, bir şey yok. Oysa Galatasaray maçında Kerem'in pozisyonunda Kerem sola vermeliydi.
Evet doğru. Ters yanlış yaptı.
Bomboş pozisyonda Kerem dört, şöyle dört tane şey var.
Bravo. Aynısını söyledim.
Çarpıp girdi.
Ben de aynı yorum yaptım.
Bir de durdurdu mu o? Görüyor musun Kerem'i? Durdurdu.
Bur- burada boş üç kişi terse döndü.
Evet, geri dönmediğini düşün.
Yanlış döndü. Evet.
Zaten Kerem'in ciddi şekilde bence karar mekanizması problemi ama iş, direkt kaleye şut çektin mi her zaman bir avantaja sahipsin.
Tabii canım.
Kaleye şut çekmeyen gol atamaz.
Sekiyor ve aynen öyle.
O ayrı bir konu. Kerem değil konumuz ama Muhammed Gümüşkaya bu çok önemli. Saygısı, kendine olan saygısı ve şey, e, özgüveni yüksek.
Şimdi Vitor Pereira'nın hakkını teslim ettin sen de o konuda genç oyuncuya. Bir de mesela dün spiker de bir açıklama yaptı. Dedi ki işte bu genç oyuncularımıza birisi sakatlandığında değil, zorunluluktan değil, e, isteyerek şans vermek lazım dedi. Katılıyorum. Ve dün e, belki Arda ve Ferdi sakatlıktan girdi ama Muhammed direkt Vitor Pereira'nın kararıyla girdi. altmışıncı dakikada Mesut Özil'i çıkardı.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sakatlıktan değil, direkt onu soktu yani.
Mesut Özil oynayamaz mıydı otuz dakika daha?
Tabii tabii. Direkt soktu yani.
E hayır.
O konuda da Vitor Pereira'nın hakkını yemeyelim. Hatta ben Ömer Faruk Beyaz'ın da yanlış hocaya denk geldiğini düşünüyorum biraz.
Aynen, olabilir.
Mesela belki bu dönem olsaydı, Vitor Pereira döneminde olsaydı onu da kullanacaktı diye düşünüyorum.
Olabilir. Ama tabii tabii. Mesela kim kaç kişi biliyor Muhammed Gümüşkaya'yı? sekiz tane kulübe reddedip ben bunu kullanacağım demek. Yani demek ki bir de oyuncudan Porto'da beş yıl altyapısı çalışmış. Evet, devam edeceğiz ama neyse ki ben bu sefer kendimi tuttum. Daha önce çok eleştiri almıştım. <laughs> Ama yani o kadar çok şeyler koyuyor ki benim yemem için her seferinde <laughs> Yemeksepeti Banabi'den. Bunlar daha da enteresan şeyler şey yapmaya çalışıyorlar. Bana karşı bir savaş veriyorsunuz.
Büş, Büşra ile Ceren'in orada bir hazırlığı var.
Büşra ile Ceren oradan hadi buna dayan, hadi buna dayan. Çünkü benim gibi abur cuburcu adam için bunlar burada durmak farkında bile değilim çünkü. Ve bunlar da başaramazsa bu sefer bambaşka şeyler gelecek. Ama her şeye rağmen tekrardan Yemeksepeti Banabi'ye buradan hem teşekkür ediyoruz hem de uygulamayı indirip Banabi kısmından siz de böyle şeyler ısmarlayın. Ama e, lütfen <laughs> bana karşı bunu daha fazla yapmayın artık.
<laughs>
Çünkü zor dayanıyorum bazen arkadaşlar. Gerçekten burada bir savaş veriyorum ama maça devam edelim tekrardan. Peki bekler konusundaki bir çözüm ve orta ikilisi nasıl olacak sence? Bir, benim için sekiz numara şart.
Net transfer gelecek. Net net bir altı. Bence Gustavo da tam sezonu çıkaramıyor. Mesela geçen seneye de çok iyi başladı. Gustavo benim çok eleştirdiğim bir oyuncuydu ama dün gayet iyiydi.
Dün bu arada ama dün yaptığı şut seçimleri çok kötüydü.
Çok iyi bir pozisyon doğacak ya.
Ama mesela ben
Bak bir yerde Samuel ilk defa çıktı. Bomboştu ya. Buradan vuruyorsun aga yani.
evet. Ama mesela dün bir pozisyon, ben onu ben onu çok eleştirdiğim bir konu var.
Dört tane şut çekti yani.
Çok dar alanda oynuyor diye. Dün mesela kırkıncı dakikadaki penaltı pozisyonunda gitti oraya nihayet.
Hmm.
Topsuz koşuyu yaptı kutuya. Penaltı o pozisyon.
Ama genelde bundan beklemezsin ondan tabii.
Evet. Tabii.
Genel oyun stili içerisinde yok.
Ama mesela o biraz daha işte o hareketliliği biraz daha geniş alana yaydığı zaman Gustavo kalitesini zaten şey yapar ama tam sezonu çıkaramıyor zaten. Geçen sene de böyle ilk yarı iyi başladı. Bir sakatlık Hatay maçı, bir daha ligin ikinci yarısı yok.
Evet. Daha gelemedi.
Dönemiyor.
Muhteşem başlamıştı hatta.
Evet.
Ee, çok katılıyorum ama bence e, şöyle bir şey. Az önce dediğim gibi bu takım eğer böyle geniş alanda oynayacaksa ve üç tane stoperini çıkarıp yapacaksa yerleşik savunmayı delecek en güzel şey sürekli olarak topunun yönünü bir oradan bir buraya değiştirecek. Çünkü zor, çok zor tutulması yani.
üç stoperi de onu yapıyor.
iki tane bekin de buradan çıkarıp üç tane hücumcunu buraya koyduğun andan itibaren dün de şöyle bir yanlış yapılıyor. Şimdi normalde beşli bir hücumun zenginliği var. Fenerbahçe ise bir kere Gustavo ile şey Sosa hiç girmeden, Sosa girince değişti bak, her zaman yapmadı bunu ama Gustavo ile Sosa'dan girmiyor. Şöyle bekliyor. Şu üç stoper arkada olsun. Bunların mesafesi doğru değil. Takım uyumu olduğunda bunlar çok daha öne geçecektir yani. O zaman bunların pasörlüğü ortaya çıkacak ama şimdi Gustavo ile Sosa hiç girmiyor. Yani buradan İrfan da pas vermek için çıkıyor. E bu da zaten kaleye çok güzel. Bunu durdurmak mesele değil ki takım için. Tamamen yerleşmiş bir takımdan bahsediyoruz. Üç tane oyuncu kalıyor. Bak birisi oysa İrfan'a hiç gerek yok. O da içeri girecek. Sosa bir ara hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Şöyle içeriye bir pas verdi. Ee, Zajc Sosa'ya. Çevirdi, korner oldu. Maçın ilk pozisyonuydu belki de. Sosa girince oldu. Yani bu olay arkada belki üç bazen iki. Hatta şunu söyleyeyim, İtalya yine dediğim gibi bazıları çok fazla şey yapıyorum. İtalya topa sahip olduğunda oyun kurulumunda da dörtlü oynuyor bu arada.
Üçlü ön.
Ne zaman üçlüye dönüyor biliyor musunuz? Oyunu rakip baskısını açtıktan sonra şey Bonucci ortaya bir geçiyor. Florenzi, Chiellini. Ve üçlü savunmanın bir özelliği daha vardır her zaman için. Bence Salah'ın burada kullanılma sebebi daha çok solda ya da burada da olabilir ama bu daha iyi. Bir tane stoperini hiçbir şey yapmadan geriye gönderebiliyor. Sadece bir tane bek biraz şey olacak, dikkat edecek ona. Yani biraz geride duracak. Ama bir tane bekini de ekstra olarak içeriye gönderebiliyor.
Bu, bu maçta şey yaptılar. Novak içeriye girip Zalai çizgiden çıkıp ortalar kesti.
Novak'la ilgili güzel bir şey söyleyeyim ben. Beklediğiniz şey nedir mesela? İster soldan atak gelişsin, ister sağdan gelişsin. Mesela bütün üçlü savunmacıların beklerim, ya hatırlayın Başakşehir'le karşılaştı. Ee,
Kopenhag.
Angelino mesela kaç gol attı biliyor musunuz? Şeyde bir ara gol kralıydı.
Hı.
Sol bek, sol kanat beki gol kralıydı. Şeyin Leipzig'in.
Leipzig'in sol beki. Hı hı.
Keza e, Marcos Alonso'nun gol attığı sayısı çift taneye yaklaşıyor bazen Chelsea'de. Novak buradan çünkü enlik kazandırdığın andan itibaren tutulması en zor oyuncu ya Novak ya Samuel.
Ama ikisi de aynı anda çıkabilecek. Sana üç tane stoper bu şeyi hakkı veriyor. İstersen çık diyor yani ne olursa olsun üç tane stoper arkada koruyabilir.
Novak o dayanıklılığa sahip olsa, Trabzon dönemi olsa tam aslında onun için ideal oyuncu da işte.
Novak ama ama Novak Novak'ın Samuel'den farkı var. Novak yerindeydi her zaman.
Evet.
Ve bir tanesini direkt vursa goldü, bir tanesini yine kaçırdı.
Çünkü oyunu biliyor Novak.
Novak girebiliyor içeriye ve Novak bence e, sol kanat beki olarak en azından Ferdi'den çok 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 daha iyi.
Doğru.
Novak bunu yapabiliyor. Ben Samuel'de de geçen maçta da söylüyorum. Dinamizmi var. Yapabilir aslında.
Hı.
Yani daha da fazla öğrenmesi lazım.
Öğrenmesi lazım.
Fenerbahçe mesela Mesut'la İrfan'la çok fazla kapar kapmaz hızlı hücum yapıyor. Her seferinde hem Samuel hem e, sol sağ kanat beki ileri çıkacak ki tutulması zor bir takım olacaksın zaten. Onların hepsi gol olur yani.
Doğru. Doğru.
Bir santrofor gelecek, bir şey gelecek ama ilk alacağın oyuncu Fenerbahçe'ye ne olurdu?
Sol kenar. Pardon, e, Gustavo yerine Gustavo yanına net bir e, tutucu orta saha ve sol kenar ikinci olarak.
Bunu iyi anlatmak şey Sinan'ın evet Sinan'ın sözünü şöyle iyi anlatmak istiyorum. Ben de Gustavo yerine söylüyorum. Gustavo kendi mevkisinin en iyilerinden birisi. Ama e, nasıl ki kanat bekleri çift e, yönlü gidip gelecekse orta ikili de aynı şekilde aslında. O yüzden Gustavo bu şey Zajc daha kötü bir futbolcu olmasına rağmen sınıf olarak çok da iyi oynamamasına rağmen Zajc'ın yerine değil Zajc'la uyumlu olacak veya buraya İrfan'ın çekilip Pelkas geldikten sonra ben olsam Pelkas'ı burada kullanır, İrfan'ı İrfan'ın yanına iyi bir sekiz alırım.
Hı. Hı hı. İrfan'ı ben bu dörtlüde biraz zor görüyorum açıkçası. Bakalım.
Ya da şöyle bir şey, İrfan'ı buraya koyarsın.
Dört transfer dedi Ali Koç. Olursa en az üç dedi.
Ya şu kesin bak, sol sol kanat beki sekiz numara ve santrofor kesin.
Olursa dört dedi.
dört de Samuel'den de umudumu kesiyorum bak, savundum onu ama <laughs> yani bu dinamik dört de Samuel'in yerine olur ya da Nazım geçer.
Bir Burak'ı da bir görelim. Nazım'ı da bir görelim de. Burak Kapacak da geldi. O da belki o pozisyonda oynayabilir. Ben, bence dört o, dört o olabilir işte.
Peki Fenerbahçe'yi Fenerbahçe'yi dört büyükler arasında şu an itibariyle kaçıncı sıraya koyuyorsun?
üç buçukta düşündükleri. Ben ya bence şimdi Beşiktaş ve Trabzonspor zaten hazır kadrolar kurdu.
En hazır takım Beşiktaş ve Trabzon.
Hazır oyuncular aldı. Galatasaray ile Fenerbahçe biraz daha risk alıp daha genç şey yatırımlar yaptılar. Bugün itibariyle Ağustos Eylül itibariyle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Beşiktaş ve Trabzon'dan biraz daha hazır olmaması çok doğal bence. O yüzden biraz daha zaman gerekiyor. Bir iki ay daha bence bir zaman gerekiyor. O yüzden böyle bir yorum yapmak istemem açıkçası.
Hocam ya çok büyük bir çok büyük bir anlam olduğu için söylemiyorum. Galatasaray Tudor'lu olsun, Rijkaard olsun sekize sekizle başladı.
Hı hı.
Sonu felaketle bitti yani.
Doğru, doğru.
O yüzden onların çok bir önemi yok. Ama Beşiktaş, daha doğrusu Galatasaray ve Trabzon bu dönemde formda olmak zorundaydı.
Hı hı.
Ama Galatasaray değil. Yani tabii ki yani kritik maçlar neyse ki herkes şu ana kadar iyi sonuçlar aldı.
Avrupa elemeleri için diyorsun. Öyle.
Önemli. Tek Trabzon üzüldüm. Üzüldüğüm tek nokta dediğim gibi Trabzon ve Sivasspor'un çok talihsiz kurallar çekmesi ama
Tabii yani biz ne olursa olsun Galatasaray ile Fenerbahçe'nin rakibi Trabzon ve Sivas'ın çok daha altında rakiplerdi.
Evet. Yine de transfer, bu oyunu çok fazla burada eleştirmeye gerek yok. Pozisyon pozisyon. Çıkarabileceği maksimum kadroyu çıkardı. Yani sen de teknik direktör olsan bu kadroyu çıkaracaktın. Ben de olsam bu.
Başka yoktu.
Belki bir ihtimal hani Emre Özcan demişti. En uçta Zajc yerine belki Ferdi tarzı biraz daha golcü olabilirdi ama genel anlamda bir sıfır ve Muhammed Gümüşkaya'ya tekrardan tebrikler.
Olabilir. Olabilir. Evet.
Soza'ya da diyoruz ki bir daha bırak Arda'ya.
Bir de Arda çok frikik çalışan bir çocuk. Çok da iyi vuruyor.
Yani onun da yeri yani ne kaz ne sen sen bir tane daha atsan ne olur yani.
Onun da yeri sol ayaklı. Niye tersten bir de? Evet.
Ben seni tanıyorum. Ben ilk defa e, Gustavo'yu biliyor musun? Independiente Boca Juniors, evet, Soza'yı bir frikik golüyle Boca Juniors attı.
Sosa'yı. Hmm.
Bir frikik golüyle tanıdım yani. yirmi iki yaşındaydı, Bayern Münih'e gelmemişti. Ekşi Sözlük'te entrim vardır yani.
<laughs> iki bin kaç?
Vallahi bak çok eski yani.
beş mi? iki bin iki bin beş, iki bin altı.
Bakarsınız Soza'nın benim ya muhteşem bir frikik golü atmıştı. Ee, ve sen o da atsın yani. Muht- şey çifte bayram olurdu Fenerbahçeliler için futbol cami ve bir şey daha hoşuma gitti.
Çok güzel olurdu gerçekten.
Onu da söylemeden kapatmak istemiyorum. Dün e, mesela iki şey de söyleyeceğim hatta iki tane genç oyuncu için. Bir tanesi dün e, Muhammed Gümüşkaya gol attı mesela. En fanatik Galatasaraylı hesaplar bile sevinç gösterisinde falan da bulundu yani. Yani Fenerbahçe ile ilgili olumsuz her şeyi yukarı çıkaran yani fanatik, fanatizmin gereği seviyesinde olduğu zaman problem yok. Ee, çok iyi şeyler söyledi. Keza Kerem Aktürkoğlu'nda da Fenerbahçeliler.
Hı hı.
Genç oyuncuya ülke hasret kalmış. Bak birisi yirmi iki, birisi yirmi yaşında.
Öyle.
İnsanlar böyle rakip bile olsalar pamuklara sarmak istiyorlar. O yüzden de hepimizi şey yapıyor. Teknik direktörler, camialar da lütfen artık bunun farkında olsun.
Evet.
Bir Fenerbahçeli'ye hiçbir zaman Arda Güler'in verdiği tat kadar dünya yıldızı gelse o tadı vermez yani.
Katılıyorum. Ağzına sağlık abi.
Eyvallah. Sen de.
Gelecek hafta yine Yemeksepeti Banabi sponsorluğunda Regista'da karşınızda olacağız haftanın maçıyla. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.